Ben o Kars'ta karakoldaki üstü başı toz toprak içindeki subay değilim artık Haldun. Yoluma çıkan babam bile olsa oyunumu bozacak. Oğlum Savaş'ı bile diri diri yakarım.
Ben sana papuç bırakmam Enver Paşa.
Enver komutan sen güçlüsün. Sensin buranın sahibi de.
En büyük Allah'tır. Her şeye o karar verir.
Ağam senden çay istiyor.
Yere koy. Önüme.
Kimsin sen?
Şimdi ayvayı yedin işte.
Affet beni Ayaz. Artık canım pahasına korumam lazım seni.
Böyle mi öldürecektin beni? Ha?
Hıyanet Sarmalı Samanyolu'nda.